Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, tüm hızımızla, tüm gazımızla, tüm enerjimizle devam ediyoruz. TYT matematiğin içerisinden geçiyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Sayı basamaklarının 3. testi. Seviye 2. Klasik ÖSYM tarzı soruların olduğu, kolay sorularında, zor sorularında hepsinin bir arada olduğu güzel bir test. Hazır mısın? Ben de hazırım. Haydi o zaman hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi 1900 AB yılında doğan Neşe'nin yaşı A artı B yaşındayken 1900 BA yılında doğan babası 4A artı 18 yaşındaymış. Neşe'nin 2030 yılındaki kaç yaşında olacaktır diye. Şimdi şöyle düşünelim. Bir kişinin yaşını nasıl hesaplarız? Olduğumuz yıldan doğum yılını ne yaparız? Çıkarırız. Olduğumuz yıla x diyelim. X eksi Neşe'nin yaşını bulmak için ne yapıyorum? 1900 AB'yi bundan çıkarıyorum. Neye eşitmiş yaşı? A artı B'ymiş. Burası tamam. Hemen babanın yaşını hesaplayalım. Yine X yılında babanın yaşını hesaplayabilmek için X'ten 1900 AB'yi yine ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Tamam, baba BA'da doğmuştu pardon. BA'yı çıkarıyorum. Bu kaç yaşındaymış? 4A artı 18 yaşındaymış. Tamam. Şimdi bakın şuradaki x'i bir yok edelim. X'i yok edebilmek için bir tanesini eksiyle çarpacağım. Bak burayı eksiyle çarptım. Artı, eksi, eksi. Taraf tarafa topluyorum şimdi. Bak eksi x artı x götürdü. Şimdi çok dikkat et. Buranın çözümlemesini düşündüğünde ne vardır burada? Bir tane 1900 vardır. Artı 10 tane A vardır. Artı bir de B vardır. Şimdi dikkat et. Eksi çıkaracağım. Yine 1900 var. Ama nasıl 1900? Eksi 1900. 10B'miz var. Nasıl 10B? Eksi 10 tane B. Bir tane A'mız var. Başındaki eksi eksi A eşittir. Bakın 4A'nın 1A'sı gitti. Burası 3A yaptı. Burada neyimiz var? Eksi B'miz var. Bir de artı 18'imiz var. Gerisi işlem. Hadi bitirelim. Şimdi şu 1900'ler birbirlerini götürdü. Dikkat et şimdi. 10A burada var. 1A'sı gitti. Ne yapıyor? Şu tarafa alalım. 9 tane A var. Bu artı 3A'yı karşı tarafa eksi 3A olarak atıyorum. A'larla işim bitti. Şimdi burada ne var? Bir tane B var. Şu eksi B de bu tarafa artı B olarak gelsin. 2B yapsın. 2B eksi 10B. Eksi ne yaptı? 8B yaptı. Eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Sayım sadece ne var burada? 18 var. Hadi bir düzenleyelim. Şimdi bak şurası ne yaptı?
6A yaptı. Şu eksiyle uğraşmamak için bu karşıda kalsın hadi. 18 artı 8B. Hepsi 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Böl 2'ye 3A eşittir 9 artı 4B. Şimdi dikkat et. B sıfırdan farklı diyor. Şimdi B sayısı sıfırdan farklı bak. 3A 3'ün katı olmalı değil mi karşısı? 9 3'ün katı. O zaman buranın 3'ün katı olabilmesi için B ya 3'tür ya 6'dır ya 9'dur, böyle gidiyor. B üçgen bir bakalım ne oluyor hadi. B'ye 3 değerini verdim. 3A eşittir 9 artı 3 değerini verince burası 12 yaptı. Topladık. 3A 21. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman A ne yaptı? 7. Bak 6 değerini verdiğin zaman A rakam olmaktan çıkar. Yani A'mız 7. B'miz kaçmış arkadaşlar? B'miz kaçmış? 3'müş. Tamam. Yani 1973 yılında doğmuş Neşe. Neşe'nin 2030 yılındaki yaşını soruyor. O zaman 2030'dan 1973'ü ne yapacağım? Çıkaracağım. Çıkardım, buradan 7 geldi. Buradan 5, 0, 0, 57 yaşındaymış. Cevap Ceyhan. Ne var soruda? Basamak analizi var, yaş var, işte değer verme var. Her şey bir arada. Hadi geldik 2. A, B, C ve C, B, A 3 basamaklı sayılar. Tamam. Bu koşulu sağlayan en büyük A, B, C sayısının rakamları toplamı. Hadi bir düzenleyelim bir bakalım. Burada ne var bir bakalım. Kaç A var? 100A. 1 A'sı gitti eksi durumunda. Ne yaptı burası? 99 tane A yaptı. Artı 10B eksi 10B götürdü. 1C eksi 100C eksi 99 tane C yaptı. Eşitmiş. 66'yı da dağıtalım hadi 66'yı da. Ne olsun? 66A artı 66C. Tamam. O zaman A'ları C'leri aynı tarafa alalım. Bunu bu tarafa aldığım zaman ne yaptı? 33 tane A. Şöyle 33 tane A. Bu artı olarak geçti karşıya. 165 tane C yaptı. Tamam. 33'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 33'e böldüğüm zaman burası 3A yaptı. Burayı 33'e böldüğün zaman ne yapıyor arkadaşlar? Pardon, 33'e böldüm. Şöyle yanlış yazdım. 33'e böldüm. 33'e böldüm. Götürdü, burada A kaldı. 33'ün kaç katı kaç? Tam 5. 5C A eşittir 5C. Bitti. O zaman bak A, B, C ve C, B, A 3 basamaklı sayılar olduğu için 0'ı kullanamıyorum. C'miz 1. A'mız nedir o zaman? 5. A, B, C. 5, 1. Şimdi en büyük diyor. B bağımsız değişkendir burada. B'ye verebildiğim en büyük değeri verdim 9. Topla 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 topla. Sorumun cevabı 15 oldu. Cevap Bursa.
Anladık değil mi mantığını? Burada bağımsız bir değişken çıktıysa karşına o bağımsız değişken ne olabiliyor? Sana en büyük diyorsa seçebileceğin en büyük, küçük diyorsa seçebileceğin en küçük. Hadi devam. Aşağıdaki sayı doğrusunda A, B, C, A, C, B, B, C, A 3 basamaklı doğal sayılardır diyor. Hepsi 3 basamaklı sayılarmış ve sıralanmışlar bak. Demek ki A, B, C sıfırdan büyük. Bu bundan büyük, bu bundan büyük, bu bundan büyük. Şimdi çok dikkat. Diyor ki bize BCA en büyük olsun diyor. Şimdi BCA sayısı bir kere şöyle siyahla yazayım. BCA sayısı bir kere 356'dan küçük olacak, en büyük olacak diyorsa ben şu B'yi 3 seçerim bir kere. Gidip 2 niye seçeyim ki, büyük diyor. O zaman B yerlerine 3'ü yerleştiriyorum. Tamam, B'yi buldum. Şimdi dikkat edelim. Şuradaki iki sayıya bakın. Biri ABC, bakın biri ABC. Diğeri A, C, B. Bakın A'ları aynı olduğu için bunun küçük olabilmesi için B'nin C'den ne olması lazım? Bak şu basamaklara bak. B, C'den daha ne olmalı? Küçük. O zaman hemen C'yi B'den büyük seçeceğim. Şimdi bu sayıyı büyük yapmak istiyorsam 356'dan küçük ne seçebilirim? C'yi ne seçebilirim? 5 seçebilirim. Bak C sayısını 5 seçtim. C yerine 5'i yazdım. C yerine 5'i yazdım. Tamam. Şimdi A'yı ne seçeceğim bakalım. Şimdi bir kere A sayısını 3 seçersem şöyle kalemi değiştireyim. A 356'dan küçük. Bir kere A 6'dan ne olmalı? Küçük olmalı. Yani 5, 4, 3, 2, 1 olmalı. Şu 300'lü sayılardan da küçük olacağı için o zaman benim A'm alacağı değerler 3, 2, 1. Şimdi A'yı 3 seçersem bak bu da 353 olur, bu da 353 olur, eşit. A 3 olamaz. O zaman en büyük dediği için A'yı mecbur ne seçiyorum? 2 seçiyorum. Şartlarım sağlandı. En büyük BCA sayımız ne oldu? 352 oldu. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Bu sayıların toplamları. İkinci sayımız 253. Üçüncü sayımız da 235 olmuş oldu. Topla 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 gitsin. 10'un sıfırı elde var 1. 10, 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 7, 840 cevabına ulaştık. Cevabımız Denizli. Anladın değil mi mantığını? Hop geçti Selim Hoca, geçti Selim Hoca. Neredeyiz bakalım? Bilmiyorum kaçıncı sorudayız. Devam. KLM 3 basamaklı, KL 2 basamaklı sayılardır diyor. Buna bir eşitlik vermiş. X doğal sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Hızlı çözümleme yapalım mı? Niye hızlı çözümleme yapacağım? Bak KL, KL. KL'yi gördüm. Şurası 0 olsaydı KL'yi 10'la çarpmış olacaktık değil mi? 10 çarpı KL diyecektik. Ama M geldiği için ona bir de ne eklenmiş diyoruz? M.
Eksi 2 tane KL 2 basamaklı sayısı eşittir 8x artı m. Bak böyle yapanlar hızlıca çözer. Yoksa uzun uzun da çözümleyebilirdik. M'ler götürdü. 10 KL'nin 2 KL'si gitti. 8 tane KL sayısı eşittir 8x yaptı. Bakın 8'ler de götürdü. X eşittir KL. Sorumuzun cevabı Adana. Hop geçtik. Nasıl sorular? Güzel değil mi? Güzel. Daha sonraki teste bakacaksın bir de. Hadi bakalım. Sonraki sorumuz. Evet, geldik 5. sorumuza. Yine tatlı mı tatlı bir soru. Mantığını anlayacaksın, tamam mı? Hadi yakalayalım. Onlar basamağında A, birler basamağında B rakamı olan 3 basamaklı tüm sayılar. Onlar basamağı A, birler basamağı B olan 3 basamaklı bütün sayılar. Nedir bunlar? 1AB, 2AB, 3AB. Bütün hepsi dediği için nereye kadar gidiyor? 9AB'ye kadar gidiyor. Okumaya devam. Bunların toplamı eşitmiş AB iki basamaklı sayısının 189 katına. 189 tane A B'ye eşitmiş. O zaman sol tarafın toplamını bulalım. Şimdi dikkat. 100, 200, 300, 900. Önce yüzler basamaklarını toplayalım. Nereden nereye kadar? 100'den 900'e kadar olan sayıların toplamı. Hemen 100 parantezinde düşünürsek burayı. 100 parantezinde 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı. Neydi bunların toplamının formülü? N çarpı n artı 1 bölü 2. 9 çarpı 10 bölü 2'den 45. 100 ile çarptığım zaman neymiş bir toplam? 4500'e eşitmiş. Şimdi işimizi bitirelim hadi. Şimdi burada bir 4500 var ama toplam bitmedi daha, sadece yüzler basamağını topladım. Bak şimdi 1AB, 2AB, 3AB, 4AB, en sonucu da 9AB. Toplam kaç tane AB var orada? 9 tane AB var. Gerisi çocuk oyuncağı. 9AB'yi eksi olarak karşıya attığımda 4500 sayısı eşit oldu 180 tane AB'ye. Her iki tarafı 10'a böldüğünü düşün. Şunlar birbirlerini götürsün. Tamam mı? Bir sıfır götürdü. Yani burada şunu götürsün. 450 eşittir 18 AB yaptı. Her iki tarafı da 18'e bölelim. 18'e böldüm. 18'e böldüm. Buradan ne geliyor bakalım? 450 bölü 18. İki kez var değil mi içerisinde? 36. 9, 90'da 5 kez var. 25 yaptı. AB iki basamaklı sayısı eşittir 25. A ile B'nin toplamını istiyor. Topladım, sorumun cevabı 7. Cevabım da Bursa. Çat geçtik. Tamam mı? Öğren. Mantıklılarını anla. Hadi gel. Güzel bir soru daha.
A, B iki basamaklı bir doğal sayıdır. Tamam baba. A, B lira parası olan Canan tanesi A lira olan şekerlerden 13 tane almak istediğinde. Şimdi benim neyim var? A, B liram var. 13 tane şeker alacağım. Bir tanesi kaç lira? A. Eğer tam alabilseydim, param bitseydi eşit olacaktı bunlar. Ama diyor ki parası 6 lira eksik. Kim daha pahalı? Şekerlerin fiyatı daha pahalı. Yani parama 6 lira daha eklersem şekerlerin parasına eşit olacak. Bitti. Bir şekerin fiyatı 4 liradan fazlaymış. Şeker A liraydı. A büyükmüş 4. Buna göre A artı B toplamını istiyor. Gerisi çocuk oyuncağı. Önemli olan denklemi kurmak. Bak burada ne var? 10 tane A var. Yanında bir tane B var. Artı 6 eşittir 13A. 10A'yı atıyorum karşıya. Ne yaptı? B artı 6 eşittir ne yaptı arkadaşlar? 3 tane A yapmış oldu. Şimdi buradan bakacağım, değer vereceğim. A'nın 4'ten büyük olduğunu biliyoruz. O zaman A'ya ne değerini verelim? 5 değerini verelim. A'ya 5 değerini verince B artı 6 eşittir 15 oldu. Attım karşıya, B eşittir 9. Bak A'yı büyütürsem B rakam olmaktan çıkacak. Bulduk durumumuzu. Yani A'mız 5, A'mız 5, B'miz kaçmış? 9'muş. Toplamları 14. Cevabım Ceyhan. Oldu. Hop geçtim. Kaçıncı sorudayız? 7. soru. Tatlı bir soru. Sınavlık bir soru. Gel buraya. Aşağıdaki tabloda CAB sıralamasında aynı yol üzerinde bulunan, aynı yol üzerindeymiş ve sıralamayı vermiş. Dikkat et. İlk C şehri varmış. Sonra A şehri varmış. Sonra B şehri varmış. Bulunan A, B, C şehirleri arasındaki mesafelerin kilometre cinsinden değerleri verilmiş. Yerleştirelim. A ile B arası ne kadarmış? A ile B arası C, A iki basamaklı sayısıymış. Yazdık. B ile C arası. B ile C arası ne kadarmış? 559 kilometreymiş. Tamam. Sonra A ile C arası, A ile C arası da A, B, C 3 basamaklı sayısıymış. Gördün mü denklemi? O zaman şu ikisinin toplamı 559'a eşit. Yaz hemen. A, B, C artı C, A toplamı eşittir 559. Hadi şimdi 100A, 1A da burada 101 tane A. 10B artı 10B artı 10C burada, 1C de burada, 11 tane C eşittir 559. Şimdi değer vermedeyiz. Şimdi değer verirken ne yapacağım? Büyük katsayılıyı buna en yakın yapmaya çalışacağım. O zaman 5 değerini veriyorum. 5 değerini verdiğin zaman burası 505 yaptı. Hemen 505'i bunun içerisinden atıyorum. 4, 54. Kim 54? Şuradaki 10 tane B ile 11 tane C'nin toplamı kaçmış? 54. Şimdi çok dikkat, değer verme konusuna dikkat. Bak şimdi bunun son basamağı 0 ya. Son basamağı yani şu 4'ü yakalamamı burası sağlayacak. C mecbur kaç olmalı? 4. 4 olursa burası 44 yapar. 54 olabilmesi için buranın 10 olması lazım. Yani B 1'dir. Bitti. B'miz 1, C'miz 4, A'mız 5. Toplamları 10. Cevap Adana. Tatlı soru. Tatlı soru, güzel soru. Evet, geldik sonraki sorumuza. Hadi bakalım. 1, 3, 5, 7, 9 rakamları kullanılarak rakamları farklı A, B, C, D, E 5 basamaklı sayısı yazacakmış. Ve bu şart varmış, kaç tane A, B, C, D, E yazılır diyor. Bak şimdi A, B, C, D, E. Şartım kimle kimin arasında? A, B ve D, E arasında. Bir kere şarta bir bakalım. A artı B eşittir D artı E. Şimdi bak. Bu şartı sağlayan sayıları bulacağım. Şimdi mesela buradan 1, 9 olsun A ile B. 1, 9. Diğerleri toplamları 10 yaptı. 3, 7 olabilir. Şimdi çok dikkat et. 3, 7. Bir durumum bu. Şimdi bunun için bir bak. 1, 9, 3, 7. Bu durum için tabii ki kullanmadığım sayı 5, C 5'tir. Ama bu bitmedi. 1, 9. Burayı 7, 3 yapabilirim. C hep sabit 5. Şimdi 1, 9 iken ki durumlarım tamam. Peki şöyle yapabilir miyim bunu? 9, 1, 3, 7. Sonra 9, 1, 7, 3 yapabilir miyim? Tamam, yaparım. Şimdi bir şey daha var, sakın kaçırma. 1, 9'u bu tarafa, 7, 3'ü bu tarafa aldığım durumda da ilk durumda 4 tane vardı. Bir de yer değiştirince 4. 4 artı 4'ten 8, yani bir durum için 8 tane var. Peki başka bir durum var mı bakalım. Şimdi biri kullanmayalım. Neyi kullanalım? 9, 3'ü kullanalım bak. 9, 3, 5, 7 gördün mü? 5, 7. Bunun için kaç durum vardı? 8. O zaman bunun için de kaç tane var? Yine 8. Başka bir durum var mı diye bakalım. 9'u kullanmayalım bu sefer. 9'u kullanmayınca ne var? 7, 1, 3, 5. Bak bir durum daha var. 8 yapıyor toplamları. 8 tane de bunun için var. Toplam 24 durumum var. Cevabım Denizli. Hop, geçtim bunu da. Neredeyiz? 9. soru. Hadi bakalım. Şimdi X, Y, Z ve A, B, C 3 basamaklı doğal sayılarında böyle işlemler tanımlanmış. Kutunun içerisine girince 100x, 10y, z olmuş. Yani şurası zaten bunun çözümlemesi. Yani ne olmuş biliyor musun? X, Y, Z sayısına 10 eklemiş. Kutunun içerisine girince buna 10 ekle demiş aslında. Sonra dairenin içerisine girince A, B, C 10A, 100A 10B C. Bak burası da A, B, C 3 basamaklı sayısının birebir aynısıdır. 100 eklemiş. Yani burası da A, B, C sayısı artı 100'dür. Bak şimdi burada bu işlemden bu işlemi çıkarmış. O zaman bundan bunu ne yapacağım? Çıkaracağım. Önce ne? A, B, C'li olan bundan bunu çıkarıyorum. A, B, C artı 100'den eksiği dağıtarak yazıyorum. Eksi X, Y, Z eksi 10. Gördün mü? Eşittir. Bunu soruyor. Bak şuradaki işlemin sonucunun 247 olduğunu söylemiş bana zaten. Şundan şunu çıkarınca ne geliyor? 90 geliyor. O zaman bunları topladığımda 337 cevabına ulaşıyorum. Cevabım Denizli. Hop geçtim. Neredeyiz? Neredeyiz? 10. sorudayız. Hadi bakalım onda ne var? KL 2 basamaklı sayı olmak üzere KL'yi kutu içerisine koyduğunda 10K artı L, yani normal standart basamak analizi, daire içerisine koyduğunda rakamlarını toplatmış. Hadi bitirelim işi. Şimdi aşağıda KL'yi kutu içerisine koymuş. O ne demekti? 10 tane K artı L idi. Burada KL'yi 4 ile çarpmış. Burası K artı L idi zaten. 4 ile çarpınca ne yapıyor? 4 tane K, 4 tane K artı 4 tane L yapıyor. Aynı tarafa alalım mı? Alalım. Ne yapar? 6 tane K yapar burası. Eşittir 3 tane L'ye. Her iki tarafı hemen 3'e böldüm, böldüm. Ne yaptı burası? 2K eşittir L. Kaç farklı KL sayısı yazılır diyor. Bak K'ya 1 değerini verdiğim zaman 2 olur. 2 değerini verdiğin zaman 4. 3 değerini verince 6. 4 değerini verince 8. Başka yok. 4 tane KL sayısı yazılır. Cevabım Adana'dır. Hop geçtik bunu da. Evet, güzel bir soru daha. Aşağıdaki sayı doğrusunda KLMN noktaları sırasıyla AB 2 basamaklı, A0B ve ABA0 3 basamaklı sayılarına karşılık gelmektedir diyor. KL arası uzaklığın LM arası uzaklığa oranını vermiş. Şimdi çok dikkat et. KL arası uzaklık bulmak için büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. Yani KL arasındaki uzaklık A 0 B eksi AB'dir. Bu KL arası uzaklık. LM arası uzaklığı bulurken de M'den büyük olan sayıdan küçük sayı çıkarılır. Yani B, A, 0 sayısından ne sayısını çıkaracağız? A, 0, B sayısını çıkaracağız. Hadi işi bitirelim. Şimdi bakın burada 1B var, burada 1V var, götürdü.
100A, 10A'sı gitti. Yukarısı 90 tane A yaptı. Yukarısı tamam. Bölü. Aşağıya dikkat edelim şimdi. Şimdi burada ne var? 100 tane B var. Burada bir tane B var. Arada eksi var. O zaman 99 tane B yapar burası. Burası tamam. Şimdi dikkat et. Burada bir tane A var. Şu 10 tane A var. Bak burada 10 tane A var. Burada 100 tane A var. Eksi durumunda 100 A var. O zaman eksi 90 tane A yapar burası da. Bu oran eşitmiş 8 bölü 3'e. Bak bir sadeleştirme var. Bir gidip de büyük sayılarda içler dışlar yapma. Hepsi 9'a bölünüyor. Bunu 9'a böldüğüm zaman 10. Bunu 9'a böldüğüm zaman 11. Bunu 9'a böldüğüm zaman yine 10 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımlarımı yapıyorum artık. Çarptım burayı. 3 ile 10A'yı çarptığım zaman ne yaptı burası? 30 tane A yaptı. Eşittir. Şimdi 11B ile 8'i çarptığım zaman 88 tane B yaptı. Buradan 10A ile 8'i çarptığım zaman eksi 80 tane A yaptı. Hemen bunu bu tarafa aldığım zaman ne yapıyor? 110 tane A eşittir 88 tane B oldu. Şimdi bakın 11'e bölündükleri çok açık görünüyor. 11'e böldüm burayı. 10 tane A eşittir 8 tane B. Ama daha da sadeleşiyormuş. Bir de 2'ye bölelim. 5 tane A eşittir 4 tane B. O zaman sayılarım karşıma çıkmış oldu. Ne oldu? A eşittir 4 kat, B eşittir 5 kat ama katlarını aldığında rakam olmaktan çıktığı için A'mız 4, B'miz 5, toplamları 9, cevap Ceyhan. Gördün mü? Güzel soru. Evet, geldik şimdi son sorumuza. Son sorumuza yine tatlı bir soru. Hadi başlayalım. Aşağıdaki şekilde A, B, B, A, 2A ve 3B iki basamaklı sayılar. Bak buradaki yazan sayıların hepsi iki basamaklı sayıymış. Şimdi bir yerden başlatmış bize. Diyor ki bu şekilde her kutuya o kutudan çıkan ok yönünde okun üzerindeki yazan işlem uygulanıp işlemin sonucu okun gösterdiği kutunun içerisinde yazılarak doldurulmuş. Hadi doldurarak gidelim. Şöyle kalemi değiştirelim. Bir kere bunun içerisindeki sayı 10A artı B'dir değil mi? Buna ne eklenmiş? A eklenmiş. A eklendiyse ne olur bu sayı? 11 tane A artı B olur. Şimdi bu ne demektir? 10B, eksiği dağıtarak yazalım. Eksi 10B eksi A. Şimdi bu sayıya bu işlemi uygula diyor. Şimdi bakın 11A vardı. 1A'sı gitti. Ne kaldı? 10 tane A kaldı. Tamam. Burada artı B var. Eksi 10B var. Eksi 9 tane B yaptı.
Bu da iki basamaklı sayıydı. Burası nedir? 20 artı A'dır. Uygulayalım şimdi. Şimdi ne yaptım? 10A var. 1A daha geldi. 11 tane A oldu. Sonra A eksi 9B'miz var. Bir de neyimiz var? Artı 20'miz var. Bitti mi? Bitmedi. Bu sayı nedir? 30 artı B. İşte bu sayıya 30 artı B'yi ekleyip buna eşitleyeceğim. Hadi gerisini bir halledelim. Şimdi burada neyim var bir kere? 11A var. Burada A'lı bir şey yok, yazıyorum. 11 tane A. B'ye bakalım. Eksi 9B artı B eksi 8 tane B yaptı. Artı 20 artı 30. Buradan artı 50 geldi. Eşitmiş neye? 10A artı B'ye. Şimdi işim bitti. Hemen A'ları bir tarafa aldım. Şunu şu tarafa aldım. Burada bir A kaldı. Bunu bu tarafa aldım. 50 burada kalsın. Eşittir. 8B artı olarak geçti. 9B yaptı. Şimdi çok dikkat değer vereceğim. 50'den büyük 9'un katı ne var? 54. O zaman A sayımız 4'tür. B sayımız 6'dır. Burasının da ne yapması lazım? Çünkü 54. A artı B toplamı kaçtır diyor. A'mız 4. B'miz 6. Toplamları 10. Cevabım Bursa. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü testimizde bitirdik. Gördüğünüz çok güzel sorular vardı. Ama sonraki testte bir tık yukarı biraz daha farklı yeni nesil sorularla devam ediyoruz. Çalışmayı da asla bırakmıyoruz. Bırakan bizden değildir. Çünkü biz oraya, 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 oraya doğru koşmaya devam edeceğiz. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.